Rüyada sabun görmek ne anlama gelir? Rüyada sabun görmek, maddi manevi yükselmeye, temizliğe, takvaya, ele geçecek mala delalet eder. Rüyada sabun görmek, keder ve üzüntülerden kurtulmaya, gençler için rüyada rengarenk sabunlar görmesi, ellerine geçecek kazanca, yapacağı işlerde başarılı olmaya delalet eder. Rüyada sabunla el yıkamak ise sıkıntılarınızın bertaraf olmasına, bilgi elde etmeye işaret eder. Rüyada sabun görmek, kazanca, üzüntü ve kederinizin gitmesine, sabun parçası kederli, üzüntülü kimseyi teselli eden insana yahut hakim ve üst düzey bir görevliye delalet eder. Rüyada sabunla elbise yıkamak ise hastaysanız veya yakınınız hastaysa hastanın iyileşmesine, günahkarların tövbe etmesine, üzüntüden kurtulmaya, borçlarınızı ödemeye delalet eder. Rüyada sabun görmek genç erkekler için ele geçecek kazanca, başarılı işler yapmaya, üzüntülü insanlara yardım etmeye, dertlerden kurtulmaya delalet eder. Sabunla bir şey yıkamak ise dertlerden kurtulmaya, sıkıntı ve üzüntülerin gitmesine delalet eder. Rüyada sabunla temizlik yapmak ise tövbe etmeye delalet eder. Rüyada köpüklü sabunla yıkanmak ise para ve kazancı işaret eder, sağlıklı bir hayata da kavuşmaya delalet eder. Rüyada nehirde sabunla yıkanmak ise mirasa kavuşmaya delalet eder. Rüyada sabunla yüzünü yıkamak ise bekar iseniz yakın bir zamanda evlilik teklifi almaya, bol kazanca, lüks bir hayata delalet eder. Rüyada sabunla başını yıkamak ise kısmetin ve kazancın artmasına, üzüntüden kurtulmaya delalet eder. Rüyada sıvı sabun görmek ise ilişkilerdeki problemlerin üstesinden gelmeye, başarıya, terfiye, zihninizin sağlıklı olacağına delalet eder. Rüyada sarı sabun görmek ise olumlu düşüncelere, hayatınızda parlak bir döneme girmeye, enerjinizin bol olacağına delalet eder. Rüyada kırmızı sabun görmek ise enerjiye, aşk hayatında olumlu gelişmelere, duygusal bağlamda daha derin bir anlayışa ve bağlantıya işaret eder. Rüyada beyaz sabun görmek ise temiz bir hanıma işarettir. Başarıya, sevince, masumiyete, saflığa, güzel dostluklara, başarıya delalet eder. Rüyada siyah sabun görmek ise bazı işlerinize dikkat etmeniz gerektiğine, önemli kararlarınızda mutlaka istişare etmeniz gerektiğine, duygusal hareket etmemeye delalet eder. Rüyada yeşil sabun görmek ise özgüveninizin artmasına, hayatınızda güzel gelişmelere delalet eder. Rüyada pembe sabun görmek ise aşk hayatınızda hoş ve tatlı anlar yaşayacağınıza, yumuşak huylu olmaya, uyum ve dengeli olacağınıza delalet eder. Rüyada mavi sabun görmek ise huzura, dinginliğe delalet eder. Aile hayatınızda ve sosyal hayatınızda uyumlu bir döneme girmeye işaret eder. Rüyada sabun satın almak ise ekonomik durumunuzun düzelmesine, gelir elde etmeye, maddi anlamda olumlu bir döneme girmeye fırsat yakalamaya, geleceğinizi güvence altına almaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.